Otur otur otur. Yakından çek şöyle yakından.
Nereye geldi böyle ya?
Ya bilmiyorum ki. Yakınlaştıramıyor musun?
Martı gören ilk çift gibiymiş.
Uğur ne yapıyorsun Uğur?
Çay.
Çay.
Gel çay içelim gel.
Yakınlaştır şöyle. Yakınlaştır yakınlaştır. Gel gel gel. <laughs> Ay çok güzel değil mi Zeki? <laughs> Ay Allah'ım ya.
Ha acayip ya. <laughs> Bir de bakıyorlar öyle.
Ha şunlara baksana ay ya. Çatıyı çatıyı çatıyı. Sitenin karşı için. Yazın geldi belli oldu bak. Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız biz çok iyiyiz. Ben bugün ne yapacağım arkadaşlar? Böyle bostanımda çukundür yaprağı topladım ben. Bizde tabii ki arkadaşlar, bizim dilimce yani Arıt Bartın'da bizim bazıya çukundür yaprağı derler yani çukundür derler yaprağını. Onu topladım arkadaşlar. Böyle bir baş soğan doğradım tavamın içine. Onu şimdi biraz da yağ attım arkadaşlar. Yağla böyle kavuruyorum ben bunu şimdi. Soğanı böyle öldürüyor yani. <laughs> Öldürüyor diyoruz değil mi Zeki?
Yani.
Böyle kavurdum arkadaşlar. Pembelendi soğanım. Şimdi böyle ıspanak şeyimi, pazımı böyle atıyorum. Ben bunu yıkadım arkadaşlar. Daha önce yıkadım ben bunu. Güzel temizledim, yıkadım. Makarna süseme bu şekilde koydum. Suyu saksın diye. Ben bunu fazla yeşili böyle benim adam yemeye. Biz Esma'yla beraber yiyoruz. Uşaklar da fazla böyle böreğin için gibi şeylerinden yemezler yani böyle yeşillik. Onlara da peynirli yapacağım.
Bu böyle arkadaşlar. Burada şey yapsın. Şimdi ben böyle bir harcına geçeyim. Evet.
Arkadaşlar bu arada da bu lez işini hallettik bir şekilde.
Vallahi elinden geliyor eşimin.
Fayansları düzgün bir şekilde getirdim.
Allah razı olsun. Elinden geldikçe yaptı arkadaşlar. Tabii ki bu kadar oluyor.
Şu görmüş olduğunuz aralar yani çok zahmetli oldu.
Şey. Evet. Arkadaşlar şimdi ben böyle süt atıyorum böyle sosumu böyle böreğimin içine yapmak için. Biraz da şöyle su ver bana. Böyle arkadaşlar. Ya göz kararı arkadaşlar, yani böyle ölçü yok. Göz kararı. Biraz da böyle sütümün içine su attım. Bir de böyle yağ doluyorum arkadaşlar içine. Bu da göz kararı. Ne oldu bize ki?
Şimdi pazartesi günde Allah nasip ederse şu mermerin üstündeki sarı olan yerleri çıkartacağım.
Şey Nuray şey demiş, cila varmış. O bir cilada araştır bakalım Zeki.
Yok, ispiral getireceğim iş yerinden ya.
Ha?
İspiral getireceğim, ispiral.
İnşallah onu da hallediyorsun bana da ya.
Onu da aradan halledeceğiz.
Biraz da tuz attım arkadaşlar. Tavuğun çukur yaprağımın içine. Böyle. Böyle bir de baharat, zaten baharat attım içine. Sen bunu yemediğin için Zeki, biz Esma'yla yediğimiz için biraz az yiyoruz. Benim adam fazla yeşillik yemez arkadaşlar.
En yarı işte malzeme yiyemiyoruz işte.
İşte aynen. Şöyle şeyim biraz. Bu bizim buzdolabının bir şey değil mi Zeki?
Buzdolabının pişiyor. Daha değil, pardon.
Yok. Şöyle tavam altında yapıyor arkadaşlar.
Bugün havamız yağmurlu geçiyor.
İstanbul yağmurlu bugün. Hava gene soğudu arkadaşlar. <laughs> Bu sefer de Şerife abla soktu sobayı. <laughs>
İnşallah takmaz tekrar.
Bugün soğuktu, sobayı yakacağız.
Evet, hanım yufkaları çıkardı.
Peki zaten gıdım yok var ya. Arkadaşlar şimdi ben böyle sütlü böyle yağlı sosumun içinde yufkalarımı böyle ıslıyorum. Elimi soktum, elim temiz. Yağlı kağıdım kalmamış arkadaşlar. Böyle bunun üstüne, bezin üstüne seriyorum yani yufkalarımı. Bunun kıymalısı da oluyor arkadaşlar. Evinizde ne varsa yani yapabilirsiniz böyle kuru yufkadan. Çok güzel oluyor. Benim uşaklarım seviyor yani. Ben geçen yaptım, peynirli yaptım. Onu katlamadan yaptım. Şimdi bunları katlayacağım. Bu biraz böyle durunca yumuşuyor arkadaşlar. Eşim de yarın işe başlıyor. Esma'm da başlayayım herhalde Zeki.
Buyur sen.
Arkadaşlar ben şimdi 4 yufkamı böyle ısladım. Tabii ki sütümün içi böyle yufkalardan saçlı olduğu için böyle şey oluyor yani, ama süt normalde yani. Yufkaların şeysi arkadaşlar. Yufkalarım da Zeki çıtır çıtır, hiç yumuşamamış. İnşallah. Bilmezsek yazmalı gene yazdım. Arkadaşlar yerim kalmadığı için fazla. Şimdi bunu böyle koyayım bunun için. Yufkalarım da burada. Yok yok, ta yumuşamamış. Yumuşasın şöyle arkadaşlar. Ben o yumuşarken tabii ki bunu dökmeyeyim. Belki yıkam falan yaparsam gene. Arkadaşlar şöyle bir kaşar doğrayacağım ben şimdi. Hepsinin içinde şey vardı, yufkalarım vardı. Temiz yani arkadaşlar. Dur şurada şey. Anne dikkat et. Biraz böyle kaşar rendeliyorum arkadaşlar.
Şimdi dışarıdaydı. Şerif ablanın kapının önünde oturdular biraz. Bahçede. Orta katta komşuyla filan oğlu, Şerif ablanın oğlanıyla. Artık yarından itibaren askerlik başlıyor değil mi Zeki?
Aynen öyle.
<laughs>
Benim de yarın derslerim başlıyor.
Kaşar güzelmiş Zeki.
Hı?
Kaşar güzelmiş. Aldım kaşar.
Kaşar kaşar değiş ya.
İyiymiş. Ne yapalım? Paramıza göre alıyoruz işte.
Yani.
Tazeymiş. Arkadaşlar bir de böyle ben peynir atıyorum içine, beyaz peynir. Peynir bitti Zeki. Peynir alman lazım. Böyle. Dolapta az bir şey vardı. Bunu da alalım da. Zeki yarın peynir alırken var ya yavrum, süzme peynir alma. Böyle beyaz peynir al. Süzme peynir böreklerde pek yani şey olmuyor. Arkadaşlar süzme peynirim kalmış. Tabii ki bu süzme peynirden olmuyor. Peynirden de peynirim kalmamış. Normal peynirden peynirim kalmadığı için yapamayacağım yani. Böyle arkadaşlar hiç yırtılmaz görmez yani. Değerli takipçilerim. Şimdi ben bunu böyle karıştırdım. Ellerim temiz. Tabii ki isteyen bunun içine pul biber de atar. Karabiber de atar ama benim uşaklam adam yemeye fazla yiyeme yani mide rahatsızlığı olduğu için. Böyle arkadaşlar. Böyle ben şimdi kaşarla bunu içine böyle döküyorum bunu. En sonkini kendiminkini şey yapacağım yani en son yapacağım ki adamın kokusu gitmesin. Böyle takipçilerim.
Ellerim peynir yıkı olsun. Böyle arasına yağ dolu. Böyle bu şekilde. Tavama da böyle yağ döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde arkadaşlar tavama koyuyorum. Tavamın ışığı şey bir yanıyor bir sönüyor. Kendinden ayarlanıyor.
Acaba soketi mi arızalı ki?
Ha? Yok yok, o kızınca kendine otomatik durduruyor.
Ha, otomatik değil mi? Hı, tamam.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar denemenizi yani tavsiye ederim. Güzel oluyor yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya aldırabiliyoruz mu Zeki?
Bir tane koy bakalım oluyor mu?
Olmadı.
Az daha yanaş bu tarafa.
Yok olmadı. Şurayı tık diye. Böyle. Önce de şuraya yani. Fazla da bekletmeye gerek yok. İki tane iki tane pişireceğiz. Zaten ben iki tane iki tane pişiriyordum. Arkadaşlar yapmıştım. Çay koydum.
Ha, çay koy.
Arkadaşlar ben de bahçeden geldim. Eşim dedi biraz dedi. Bir de işte eşimin sağ olsun amcasının hanımı yengemiz. Biber fidesi falan yoğurmuş. Kaynım köye gitti işte, memlekete gitti. Bir günlüğüne olsa. Onları dikemedim. Yağmur yağdı. Bismillahirrahmanirrahim.
Derem bu şekilde arkadaşlar, değerli takipçilerim. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Güzel oluyor yani. Neredeydi şimdi? Servis tabağım neredeydi? Arkadaşlar ben burada tezgahımın altı dolap olmadığı için aldığımı ne olursa yani inanır mısın video çekerken diye yapıyor diye aklınıza gelir ama hayır. Ben her aldığımda evimde de normalde de yani yıkıyorum her aldığımda. Çünkü dolap olmadığı için. Böyle arkadaşlar, böyle alıyor şimdi. Bu şekilde. Şimdi diğerine başlayacağım. Tam 4 tane yufkayı denk gelecek.
Zaten onu oraya ayarladı dedi ya.
Fazla oldu. Olmuyor mu? Iki bastıracağım ben şimdi. Suyumu dökmedim. Bunlar yumuşasın ki Zeki. Saçım boş durmasın. Böyle arkadaşlar. Şunu da çevirelim şöyle. Peynir şeylerim şimdi kızarsın böyle.
Arkadaşlar bunun içine sucuk da atabilirsiniz. Eğer sucuğunuz falan olduğu zaman atılıyor yani. Ispanak da konuluyor. Her çeşit oluyor. Hiçbir şey olmasın. Sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Katlayın yufkayı yapın. Normal ben geçenki yaptığım gibi işte 3-3 de böyle koyup da böyle katlamadan da oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şu artan ıspanağımı da Zeki. Şu tüplü yapalım. Bunların da biraz yumuşasın. Sonra bunları da çukundur yaprağımı dökeceğim içine. Kavurduğum çukundur yaprağından dökeceğim içine. Hiç durdursana bir tane. Şimdi böyle çukundur yaprağından ben böyle döküyorum. Bunu soğudu tabii bu.
Kolay gelsin.
Sağ ol aşkım. Esma.
Kaşarlı da yapıyor mu?
Kaşarlı da yapmadım kızım. Sucuklu yapamadım bir tek yapmadım.
Sucuğu boş ver.
Biz otlu da yapıyorum. Çukundur yaprağına kaldım ya, kavurdum ya onu. Bundan da yapıyorum. Böyle arkadaşlar. İnanır mısınız arkadaşlar? İnanın yani çok güzel oluyor. Deneyin yani. Bu kuru yufkadan çok güzel oluyor. Böyle arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Arkadaşlar biz bunu kabaklı börek yapıyoruz böyle kuru yufkadan. Böyle mesela hamuru açıp da böyle yazıp da o ayrı da oluyor. Öyle de yapıyoruz. Ama böyle kuru yufkadan da oluyor yani. Kabak böyle kuru yufkadan yapıyoruz.
Yağ da alalım içine biraz. Tabii bu sıcak sıcak üst üste koyunca da olmuyor ama biz şimdi yiyeceğimiz için bekleten için serip de yani bir sofra bezi üstüne ya da yağlı kağıdın üstüne koyup da tek tek şey yapın arkadaşlar. Hamur gibi oluyor o zaman. Biz yiyeceğimiz için benim adam da böyle şeyleri sıcak sıcak seviyor. Değil mi aşkım?
Aynen.
Yapıyor mu karı? Ha?
Eline her şey gidiyor yavrum.
İnşallah bakalım böyle işte. Çok şükür elhamdülillah. Vallahi arkadaşlar elimden bu kadar yani ha. Karnımız doyuyor gene. <laughs> Bunu da ben ekmek bandırım şimdi yerim. Arkadaşlar bunu da diğer videomda sizlere göstereceğim. Aynı bu şekilde kavuruyorum. Soğanla tabii ki sarımsak atıyorum içine kavururken. Bir de süt katıyoruz arkadaşlar ben buna. Bunu da diğer videomda, öbürkü videomda göstereceğim takipçilerim. İnşallah Allah nasip ederse. Bu benim bostandan topladığım çukudur yaprağım yani. Ben bizim memleket Bartın Arıt gibi konuşuyor. Ortası çalmış ama yapsın bir şey olmaz. Arıt'ta böyleydik arkadaşlar. Bizim memleket böyle konuşuyor yani. Buralarda pazı diyorlar. Tabii ki başka yerlerde de pazı deniyor da. Çukundur yaprağı derdik. Kimse yani herkes yani kimse kimse arkadaşlar özünü unutmasın yani, unutmaz yani. Kendini bile özünü geldiği yeri unutmaz. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Değil mi Nuray'cığım? Arkadaşlar bu arada yurt dışı, yurt içi bütün sevenlerime, beni izleyenlerime bütün saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Beni takip edin arkadaşlarım. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Ben de sizlerin sayesinde inşallah bir yere geleceğim. Allah'ın sayesinde tabii ki öncelikle. Yani bir aile oluyoruz arkadaşlar. İlerledikçe yani bir aile oluyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi böreklerimi yaptım bu şekilde. Böreklerim böyle oldu. Değerli takipçilerim çok güzel oluyor. İnanır mısınız, yapınız yani. Ben hatta dayanamadım, yedim kenarlarından. Böyle arkadaşlar. Çukundurluğum da böyle yapraklı böyle oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki sıcak şimdi aldım. Çayımı da burada demledim. Bu şekilde benim adam dayanamadı. Zaten bir köşesinden yedi. Takipçilerim, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günleriniz olsun.
Anne.